Bugün Bursa'dan sizlere sesleneceğiz ve hiç denk gelmediğiniz bir sektörle karşı karşıdayız efendim. İlginç ve ilginç bir kişilik. Kendisinden bütün detayları alacağız ve merak ettiğiniz bütün her şeyin cevaplarını şimdi göreceğiz efendim. Hep beraber izliyoruz. Kübra Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkürler, hoş buldum. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Misafirperverliğinizle burada çok daha iyi olduk efendim. Kübra Hanım kimdir? Ne zamandan beri bu işi yapıyor ve yaptığınız iş çok kıymetli bir iş. Birazcık bahsedebilir misiniz?
Ay, çok teşekkürler. Kübra Hanım aslında tam farklı bir işle meşgul. Ben sesle ilgili çalışıyorum. Halkla ilişkilerle ilgili çalışıyorum. Reklamcıyım aslında. Azerbaycan için çalışıyoruz ama Türkiye'ye gelince becerdiğim bir işin burada olmadığının farkına vardım. Ve düşündüm ki bunu burada yapsam bence çok iyi olur. Ve başladım. Biz 3 yıldan biraz fazlayız artık Türkiye'de. Önce İstanbul'da yaşadık, daha sonra Çanakkale'de, şimdi Bursa'dayız. Bursa'yı çok sevdik ailelikçe. Bu dünyada şimdi çok meşhur olan bir yönüm, böyle bir söyleyeyim. Food çiçeklik denilen bir şey var. Yani sadece çiçekler değil, yenilebilen her bir şeyden çiçekler, buketler, sepetler yapmak mümkün. Evet ve böylece başladım.
Peki Kübra Hanım, siz yurt dışına da çıktınız ve yurt dışında bunları gördünüz ama Türkiye'de olmadığını fark ettiniz. Bizim bunun içinde kullandığımız ürünler nelerdir? Siz nerelerden buket yapıyorsunuz? Azıcık anlatabilir misiniz?
Doğru söylediniz. Gezdik gezdik, <laughs> gördük ve bu karara geldik sonuçta. Aklınıza gelen, yenilebilen her bir şeyden buket yapmak mümkün. Meyvelerden, sebzelerden, kuru yemişlerden, meyve ve çiçek karışımından, daha sonra çok güzel ve özel erkek buketleri var. Sucuklardan, peynirlerden, yani böyle deniz ürünlerinden, evet karidesten, ahtapottan, her şeyden buket yapmak mümkün. Yani bu mesleğin, bu işin amacı insana bir hediye verirken ondan böyle wow efekti almaktır. Yani aslında bu. Çünkü yani çiçekleri tüm kadınlar seviyor tabii ki. Yani ben kendim çok çok seviyorum çiçek almayı ve hediye etmeyi. Ama çiçeklerin ömrü çok kısa maalesef. Ve onların ömürlerinin sonu çöpte bitiyor.
Ama yenir buketin ömrü bir başka. Onu adam alıyor, 2-3 gün ona böyle bakıyor. Yani bu yenir buket hem gözleri yediriyor, sonra da karnı yediriyor. Yani böyle söyleyeyim, daha az israf oluyor burada. Böyle.
Peki Kübra Hanım, bizim elimizde şu an sizin yaptığınız el emeğiyle bu hale getirdiğiniz bir buketimiz var. Bunun içinde neler vardır? Biraz anlatabilir misiniz?
Bunun içinde gördüğünüz gibi böyle göstereyim. Ben çok seviyorum. Ben bunlara eko buketler söylüyorum. Kuru yemişler. Burada kivi kurusu var. 2-3 terzde eriklerimiz var. Kişmiş söyleriz biz Azerbaycan'da. Üzüm kurusu var. Ceviz var. Sonra çok şeyler var burada aslında. Pomelo kurusu var. Şunların adı ne? Unuttum. Fıstıklar var. Evet. <laughs> Çok şey var.
Tarçınlarımız var.
Tarçın var. Evet. Kokusunu bile duydunuz. Kokusu bile çok güzel. Her bir buketin de kokusu farklı farklı. Meyvelerin kokusu farklı. Şunların kokusu farklı. Erkek buketlerinin bu etli, sucuklu, peynirli buketlerin de kokusu tam farklı. Evet.
Yani Kübra Hanım, çok değişik bir sektöre atılmışsınız ve gerçekten çok başarılı bir iş yapıyorsunuz kendi adınıza. Bunu da tüm dünyanın artık duyması gerekiyor açıkçası. Biz sizin yanınızda size ses olabildiysek ne mutlu bize. Peki Kübra Hanım, buraya kadar çok güzel gelmişiz. Bundan sonra neyi hedefliyorsunuz?
Aslında yenir buketleri Türkiye'ye sevdirmeyi hedeflemişim. Çünkü buraya geldiğimde yenilebilen buketlerin Türkiye'de olmamasını gördüm. Ve insanlar böyle buketleri de görünce şok oluyorlar. Bu nedir, nasıl duruyor, nasıl böyle bir hale geldi falan filan gibi sorular çıkıyor akıllarında insanların. Ben aslında şimdi bir halkla ilişkiler uzmanı olarak Türkiye'de yenilebilen buketlerin tanıtımını yapıyorum ve tüm gücümü ona sarf ediyorum aslında.
Peki bu buketin bu şekilde alması kaç saatinizi alıyor sizin?
Bakın burada 2 gün bile alabilir. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki kuru yemişler masada kendi kendine peyda olmuyor. Biz böyle deriz. Kendi kendine durmuyorlar. Dükkana gitmemiz gerekiyor. Pazara gitmemiz gerekiyor. Zaman harcıyoruz. En iyi, çünkü bukete en iyi ürünler geliyor sonuçta. Mesela ben 1 kilo çilek alırsam onun en güzellerini oradan seçmem gerekiyor. En böyle yaraşıklı olanlarını, sert olanlarını, çünkü onun da 2-3 gün kalma süresi var. İsraf olmasın, bozulmasınlar diye. Daha sonra bunun kendi tekniği var. Şunların beraber toplama tekniği. Mesela en azı buketler 2-3 saat bile alabilir. Ama böyle yani fazla olursa tabii ki daha hızlı yapması mümkün olan bir şey. Yani böyle kendin için keyifli keyifli yapacaksansa tabii ki 2-3 saatini alabilir. Ama bir sipariş için, bir acele olursa, bir acil sipariş için tabii ki bunu hızlaştırmak gerekecek ve daha hızlı çalışacaksın. Evet.
Sloganımız nedir?
Sloganımız çiçekten daha fazla.